Dokuz buçuk. Şöyle. Şöyle gelin. Dokuz, son dokuz buçuk böyle gelsin. Sonra ona yirmi daha başlayacak, tamam.
Bakın öncelikle doğru dürüst kar yok dışarıda. Zemini de görebilirsiniz. Henüz hemşireler gelmemiş. Yeterli sayıda hemşireleri yok.
elli altı seksen dokuz bu telefon bu mu? Tamam.
Burada kayıt oluşturmaya çalışıyorlar. Henüz dokuz saat dokuz hastasına aşı yapılmamış. Burası da koridor. Bu insanların hepsi aşı olmak için bekliyorlar ve randevu saatleri gelmiş bile.
Bir tane hemşire
Rezillik. Aradım Sağlık Bakanlığı'nı da videoda çekip atacağım dedim.
At, at kızı yavrucağım siz.
Atacağım. Randevu saatinizi biliyor musunuz?
Hanımefendi, canlı yayını kapatır mısınız? Biz zaten yetkili yerlere ulaştık.
Niye?
Şu an
Ben de aradım Sağlık Bakanlığı'nı, çekin dediler.
tamam, çekin. Durdurun şimdi.
Siz tamam.
Ya bir Allah aşkına yapmayın ya.
E durdur dedim. Kimin durdur dediğini çekmeye çalışıyorum yani. Hemşireler gelmemiş hala, öyle dediler. Yeterli sayıda hemşire yok. Görevli iki kişi var. İki özel güvenlik var. Başka da kimse yok. Ben görevinin başındakileri de çekeyim. Kim var kim yok böylece anlaşılmış olsun.
Nasıl sistem nasıl sistem biliyor musun? Getirsin iki tane memur buraya. Anladın mı abi? Memur koyarsın şuraya. Saati gelin al.
Randevu saatinizi biliyor musunuz? Randevu saatiniz kaç acaba?